Arkadaşlar hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün yine o çok sevdiğiniz kemik kırma oyununa tekrardan girdim. Bugün tekrardan bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. Çünkü bir önceki videoda sizden altı bin like istemiştim ve siz o videoya tam olarak on iki bin like atmışsınız. Gerçekten hepinize destekleriniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. on iki bin like gerçekten benim için çok büyük bir rakam arkadaşlar. Yani siz sözünüzde durdunuz, siz like attınız, siz desteklediniz, siz yorum attınız, siz o videoları çok sevdiniz. Ben de bu serinin devamını sizin için çekiyorum arkadaşlar. Ve yine Robux yatıracağız. Yine Robux'ta bu sefer şu U F O'nun seviyesine çıkmaya çalışacağız Robux'ta arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Sizden bu videoya yedi bin like istiyorum bu sefer de. Çünkü bundan bir önceki videoya beş bin like istemiştim, on bin atmıştınız. Ondan bir sonrakine altı bin istedim, on iki bin attınız. Bu bölümde de yedi bin istiyorum. Bakalım on dört bin like gelecek mi? Yani emin değilim. Bundan bir önceki iki videoda trendlerdeydi bu arada arkadaşlar. Neredeyse ikisi de iki üç gün boyunca trendlerde kaldı. Trendlere girmemi istiyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip yorum atmanız da gerçekten çok önemli. Trendler için yorum atmayı unutmayın. Şimdi direkt başlayalım. Dediğim gibi yine Robux harcayacağız arkadaşlar. Yine atlayacağız bu oyunu. Ne zamandır oynamıyordum. Allah'ım ya. Oğlum çok özlemişim bu oyunu ben gene. Yalnız bir şey diyeyim, biz bu haritayı yeni geçmiştik de bu haritanın bu seviyeleri çok da yüksek değil arkadaşlar. Çünkü ilk ilk seviyesi bu haritanın. O yüzden çok da güzel değil bence. Direkt yükseklere çıkmak istiyorum ben. Direkt ta en üst seviyede çıkmak istiyorum ama ilk önce şu özel güçlerimizi bir kullanalım. Ondan sonra tekrardan bir yükselmeyi deneyeceğiz. Şimdi bir de yorumlarda şey gördüm arkadaşlar. Şu Firework ve Dart ikiyi bunları beraber kombolayabilirsin abi yazmışsınız. Onu bir denemek istiyorum şu an arkadaşlar. Şimdi atladım ya. Birazcık birkaç tane vurayım. Ondan sonra hem Firework hem de Dart'ı aynı anda kullanacağım arkadaşlar. Şöyle birazcık yere bir düşeyim arkadaşlar. Çünkü Firework'ı bastığınızda biliyorsunuz ki uçuyoruz direkt. Şimdi buna da vurdum ve Firework'e bastım. Şimdi birazcık daha yukarı çıksın. Şimdi bir de dart'a bastım arkadaşlar. Şimdi karakterimizi kontrol edebiliyoruz. Fakat çarpacağımız yere doğru gitmek istiyorum ben. Oğlum ta nereye çıktık oha. Ya bir şey diyeyim mi, ben özellik kullanacaktım. Hani kafamı vurmaya çalışacaktım. Dart'ı da açtım ben. Bir saniye, dart'ın özelliği bitti mi acaba? Yere düşene kadar bitmesi lazım. Lan tam beynimin üstüne düşemedim mi ben ya? Eh, evet hiçbir şey yaramadı. Arkadaşlar beceremedim ya. Ama iyi para kazandık ha. yetmiş bin dolar az para değil. İyi para kazandık ama valla dediğiniz taktiği tam olarak beceremedim arkadaşlar. Ben sizin demek istediğinizi anladım hemen. Şimdi bir de şu efsane sprak özelliğimizi kullanmak istiyorum. Bu özellik tam mükemmeldi. Şöyle birazcık daha yere düşelim, tamam. Tam yere düşmeden önce basacağım bunu. Ve şimdi bastım. <laughs> Allah'ım ne oldu lan? Oğlum ne hale geldi buraya? <laughs> Aa, beyin hasarı aldık bu arada. Parçalandığımız için beynimiz sanırım gitti duvara vurdu. Çok güzel, yine altmış dört bin yalnız bir şey değil mi? İyi para kazanıyoruz lan. Robux harcamamıza gerek yok bence. Evet bunu söyledim ya.
Abi çabuk Robux harca.
Dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. Tamam Robux harcayacağım oğlum, sakin olun tamam mı? Tamam ben de çok istiyorum Robux harcamayı. Siz de çok istiyorsunuz. Ama ilk önce birazcık sakin olmakta fay... Ya burası bir atlayıştı. Şimdi Robux'u şöyle harcıyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan direkt bundan çıkıyorum, tamam mı? Haritaları giriyorum. Aynen Change Map'e girdim. Görmüş olduğunuz gibi bu haritanın sonuncu seviyesi onuncu seviye ve on beş milyon dolar istiyor. Bizde de dokuz milyon var. Şimdi gidip buradan para satın alacağız arkadaşlar. Neredeydi o? Şuradan shop'a giriyor. Shop değil, bir saniye bir saniye. Şuradan trans ne bu? Transactions'a giriyoruz arkadaşlar.
Burada money'e giriyoruz ve burada görmüş olduğunuz gibi yine paralar var. Biz şunu almıştık. bin Robux harcamıştık. Bu sefer bu kadar fazla harcamamıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü en son seviye için tam olarak altı milyon dolar paraya ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi dört milyon dolar buna veriyorum. Hemen mi? Sonra geriye üç yüz Robux'um daha kalıyor. Bunu bir aldım. Tamam, şimdi bir dört milyon daha alıyorum arkadaşlar. Ve toplamda altı yüz Robux harcamış ve sekiz bin dolar para almış oluyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi on yedi bin oldu burası. Şimdi on yedi milyon dolarımız var. on yedi milyon dolarla haritalardan gelip on beşini şunu alıyorum. Direkt bütün param bitiyor ama bence değer mi bilmiyorum. Umarım değer. Lütfen çok güzel olsun. Hadi oğlum. Acaba nerede başlatacak? Bakıyoruz, U F O'nun yanında başlamak istiyorum. Lan U F O'nun üstündeyiz. <laughs> Oğlum oha. Lan böyle bir şey mi varmış bu oyunda? U F O'nun üstündeyim arkadaşlar. Ana. Peki bir şey diyeceğim. Bundan bir sonraki seviye için ne kadar para istiyor? Ben onu vallahi hemen biriktirip bir sonraki seviyeye geçerim. Hemen bu, bu harita bitecek değil mi? Aynen, bu harita bitecek. Bakıyorum. Aha, bir milyon dolar istiyor. Param yetiyor lan buna. Allah Allah. Çok saçma. Demek ki neymiş arkadaşlar? İlk seviyeler hiçbir şey yaramadığı için onları hiç koymamışlar bile. Yani pahalı bile değil. Bu ne? Burası neresi? <laughs> Ya çok güzel burası. Oha. Oğlum ben buradan ta aşağı uçana kadar bir sürü kemik kırarım lan. U F O var. Ta U F O'nun uzaylılar geldi beni aldı. Uzaylıya vurdum. Ne anlatıyorum lan ben gene? Arkadaşlar burası var ya aşırı yüksekmiş ya. Yalnız çok güzelmiş burası. Şehrin son seviyesi baya güzelmiş. Burayı daha önce görmeyenleriniz var mıydı bilmiyorum ama ben ilk defa görüyorum arkadaşlar. Bence baya güzelmiş bu harita ya. Ben yani en son seviyesinin U F O'nun üstünde olduğunu bilmiyordum ya. Ve şuraya da vuralım vuralım vuralım. Biraz daha vuralım. Biraz daha kemik kırmamız lazım. Tamam. Yine suya düştük. Buradan çok hızlı para kazanırım ya. Bu arada bir şey diyeceğim. Bizim burada daha fazla takılmamız gerek yok ki arkadaşlar. Biz direkt buradan yeni haritaya geçebiliriz. Ama ilk önce birazcık daha atlamak. Şu U F O'nun birazcık daha keyfini çıkartmak istiyorum. Burası neresi la? Ono, burada daha boşluğu var. Oraya çıkabiliyoruz mu acaba? Bu arada arkadaşlar sağ üstteki level sıralamasında, yani seviye sıralamasında da ikinci sıradayım görmüş olduğunuz gibi. Bir de yirminci seviye bir arkadaşımız var. Ben de on altıncı seviyeyim. Neredeyse daha iyi. Şimdi birazdan on yedi olacağım arkadaşlar. Oğlum bu oyunda çok geliştik ya. Tabii ki Robux'un etkisi de çok büyük ama olsun, yine de bence çok iyi geliştiğimizi düşünüyorum. Çok hızlıyım. Çok hızlıyım. Şöyle bir taşa düşeyim. Tamam, güzel. Güzel vurdum vallahi. Şimdi ne yalan söyleyeyim, güzel vurdum. Yine yetmiş iki bin dolar kazanmışız. Artık yeni haritaya geçmenin vakti geldi mi arkadaşlar? Arkadaşlar bence yeni haritaya geçmenin artık vakti geldi de geçiyor bile. Hemen şu buradan değil lan he. Şurada step'e basıyoruz. Buradan harita seçmeye giriyoruz ve yeni haritaya geçiyoruz artık. Bu harita çok güzeldi. Belki daha sonra tekrar gelip oynayabilirim arkadaşlar. Çünkü U F O seviyesi bayağı güzeldi. U F O'dan atlamayı falan deneriz, yine oynayabiliriz bu haritada. Şimdi burada direkt bire ve ikiye para vermiyorum arkadaşlar. Direkt iki buçuk milyonum var zaten, iki milyon verip üçüncü seviyeyi alıyorum ve buradan direkt devam ediyorum. Bu arada Winter Horrorland. Bu neymiş lan? Oha, ismi bir değişik geldi valla, korkunç bir yer mi acaba? Harita bu sen. Bu nasıl bir harita la? Ana! Oğlum bu nasıl bir harita? Bir saniye.
Tamam tamam, yine atlama yeri var. Tabii ki doğal olarak atlama yeri var. Burada ta aşağıya kadar yuvarlanıyoruz mu? Ya var ya, düşündüğüm şeyse bu harita çok güzelmiş lan. Vallahi düşündüğüm şey galiba arkadaşlar. Buradan ta en üstten ta en aşağıya kadar yuvarlanıyoruz. En aşağıda da böyle yine buzlar var. Bir de buzlusu var. Ulu buz gibi bir çıkarttım buradan çabuk. Ve biz bunlarla uğraşırken on yedi seviye olmuşuz arkadaşlar. on yedi seviye için yeni bir özellik var mı? Tabii ki yok. Oha oğlum, yirmi beş seviye neymiş ya? yirmi beşte çokmuş. Yalnız bir şey diyeyim mi? Bu haritada firework çok güzel olur ya. iki dakika sonra firework özelliğimiz tekrar geliyor arkadaşlar. Bu haritada onu denemek istiyorum çünkü niye biliyor musunuz? Bak şimdi aşağı indikçe anlatacağım size. Şimdi etrafta her yer duvar olduğu için ve taş olduğu için, hepsi de böyle kemik kıran taşlardan olduğu için arkadaşlar, firework mesela burada bastık diyelim, direkt uçacağız ve tavana çarpacağız. Ve çok hızlı bir şekilde çarpacağımız için bir sürü kemiğimiz kıracak. Orada sağ taraftakini çarpacağız, sol taraftakini çarpacağız. Dört tarafımız böyle taşlarla çevrili olduğu için efsane olacak. Oha, birisi var lan burada oyun oynuyor önünde birlikte. Firework özelliği buradaki en güzel özellik olabilir sanırım ya. Yani bu arsa özelliğinde en güzel özellik olabilir. Yani en güzel özellik mi oyunda onu bilmiyorum. Muhtemelen değil arkadaşlar, çünkü bir sürü özellik var daha. Ama bu harita özelliğinde konuşmak istersem eğer, bence en güzel özellik Firework olur burada diye düşünüyorum, yani tahmin ediyorum. Burada bir tane muz kardeşimiz var. Muz kardeşimiz yine aşağı uçtu. Dur ben de geliyorum muz. Bekle beni bekle. Sanırım bu haritada sadece iki kişiyiz oğlum ya. Başka kimse gelişemedi mi bizim gibi? Vay arkadaş ya. Sadece bu muz kardeşle ben gelişmişiz bu kadar hızlı arkadaşlar. Ve muzun yanına geldim. Bu selamünaleyküm, ne yapıyorsun ya?
Ya abi uçuyorum.
Vallahi ben de uçuyorum, ne yapayım ya. Arkadaşlar çok hızlı para kazanıyorum ya. Daha yeni beş yüz binim vardı, şimdi iki üç kere atladım, yine üç yüz binim oldu lan. Oha, bayağı hızlı kazıyorum harbiden. Şimdi şu firework bir gelsin arkadaşlar, biz o sıra bir kere daha atlayalım, tamam mı? Firework'ü gerçekten güzel bir yerde basmak düşüyor. Şimdi bir plan yapalım, tamam mı? Nerede bassak daha iyi olur firework'ü? Şöyle bir aşağı doğru uçalım. Mesela burada bassak havaya uçma şansımız var. Fakat tam olarak burada basarsak havaya uçma şansımız yok. Direkt her yere çarpa çarpa bir sürü kemik kırarız diye tahmin ediyorum. Yani umarım tahminlerim beni yanıltmaz arkadaşlar. Şimdi deneyeceğim o işi. Şimdi firework özelliğimiz geldi. Arkadaşlar hazır mısınız? Valla bu en heyecanlı atladığım anlardan birisi olabilir arkadaşlar. Çünkü harita çok güzel ve tam bize uygun bir harita. Yani firework'e uygun bir harita. Tam şöyle birazcık daha aşağı inmek istiyorum. Biraz daha in, biraz daha in, biraz daha in. Hadi oğlum şu seviyede basacağım. Vallahi basacağım bu sefer. Ve bastım. Tekrar da uçuyoruz. Uçuşa geçtik. Allah. Ya ya hayır. Birazcık daha uçmak istiyordum ben ya. Oğlum gerçekten bunun için miydi ya bu kadar bekledik? Ya şöyle daha dışarıya doğru uçmak daha güzel olabilirdi bence. Vallahi yine de hiç fena değil ama ben daha iyi bekliyordum arkadaşlar ya. Ya da ben mi kötü kullandım acaba? Bunu da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ben kötü kullanmış olabilirim. Ama nerede basmam gerekiyordu ki oğlum? Yalnız doksan üç bin dolar kazanmışız. Tamam iyi güzel hoş da biz nerede basacaktık ki bu firework'ü? Yani buradan mı bassaydık acaba? E burada bassaydık da ya şuna çarpıp geri inseydi aşağı, hiçbir şey değişmeseydi. Ama dışarı uçma şansı da var. Oğlum bu harita ne böyle ta nereye gidiyor? Ben bu haritanın devamı getireceğim arkadaşlar. Sizden bu videoya en az yedi bin like bekliyorum arkadaşlar. En az yedi bin like gelirse size söz veriyorum. Bu haritanın son seviyesini satın alacağım ve onunla beraber oynayacağım arkadaşlar. Ve Trendlere girmek için de yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorum atmak gerçekten trendler için çok önemli. Bu arada son seviye yüz elli milyon dolarmış. Vallahi Robux'la buna param yeter mi bilmiyorum ama yani yettiği seviyeye kadar, belki dokuzuncu seviyeye kadar altmış milyon dolar harcayıp dokuzuncu seviyeye kadar geleceğim. Çünkü bu orta bayağı güzele benziyor. Bu orta daha böyle yukarıya doğru yükseliyor arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Sizden bu videoya en az yedi bin like bekliyorum. Videoyu beğenmeyi, trendler için yorum atmayı ve sağdan soldan çıkan videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayanlar varsa da abone olsun. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.